Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nisan ayı ehliyet sınavı hazırlık videoları ile kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Buyurun başlayalım. Soru 1. Geceleyin arkasındaki aracın geçme uyarısını alan araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? A. Arkadaki araç sürücüsüne sinyalle geç işareti vermesi. B. Hızını sabit tutması, gerekirse yavaşlaması. C. Uzağı gösteren lambaları yakması. D. Taşıt yolunun soluna yaklaşması. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Hızını sabit tutması, gerekirse yavaşlaması. Soru 2. 1. Ambulansa eskortluk yapmak. 2. Taşıt yolu üzerinde yer açmak. 3. Bir kavşakta ise kavşağı derhal boşaltmak. Geçiş üstünlüğü bulunan bir aracın duyulur veya görülür işaretini alan araç sürücüsü yukarıda verilenlerden hangilerini yapmak zorundadır? Şıklarımızı görüyorsunuz arkadaşlar. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? C şıkkı olacaktır. Taşıt yolu üzerinde ise yer açmalıdır. Bir kavşakta ise kavşağı derhal boşaltmalıdır arkadaşlar. Ambulansa eskortluk yapmamalıdır arkadaşlar. Soru 3. Aşağıdakilerden hangisi çıkığı olan kazazedeye yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Çıkan eklemin yerine oturtulması. B. Çıkık olan bölgede sadece ısı kontrolü yapılması. C. Çıkan eklemin bulunduğu şekilde tespit edilmesi. D. Ağızdan ağrı kesiciler vererek ağrısının azaltılması. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Çıkan eklemin bulunduğu şekilde tespit edilmesi. Çıkık vakalarında herhangi bir şekilde oynatma yapmıyoruz arkadaşlar. Hareket ettirme yapmıyoruz. Bulunduğu şekilde tespit edilip hastaneye sevkini sağlıyoruz. Soru 4. 1. Araç içinde savrulma. 2. Araçtan dışarı fırlama. 3. Ölüm ve yaralanmalarda artma. Verilenlerden hangileri kaza anında emniyet kemerinin kullanılmaması sonucu meydana gelebilecek durumlardandır? Şıklarda öncüllerimiz verilmiş arkadaşlar.
Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 1, 2 ve 3. öncüllerdir arkadaşlar. Hepsidir yani. Soru 5. Trafik zabıtası veya trafik işaret levhası ve ışıklı işaret cihazı bulunmayan kontrolsüz kavşaklarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? A. Tali yoldan ana yola çıkan sürücülerin ana yoldan geçen araca yol vermesi. B. Dönüş yapan sürücülerin doğru geçmekte olan araçlara yol vermesi. C. Bütün sürücülerin geçiş üstünlüğüne sahip araçlara yol vermesi. D. Motorlu araçlardan sağdakinin soldan gelen araca yol vermesi. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Motorlu araçlardan sağdakinin soldan gelen araca yol vermesi. Soru 6. Aşağıdakilerden hangisi azami hız sınırlaması anlamındadır? Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Soru 7. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasına neden olmaz? A. Klimanın açık olması. B. Ani duruş ve kalkış yapılması. C. Hava filtresinin değiştirilmesi. D. Camlar açık şekilde seyahat edilmesi. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Hava filtresinin değiştirilmesi. Soru 8. Aşağıdakilerden hangisi öfke yönetiminin amaçlarındandır? A. Öfkeyi bastırmak ya da yok etmek. B. Kızgınlığa yol açan olayları değiştirmek. C. İnsanlar ya da olaylar karşısında gösterilen içsel ve dışsal tepkilerde kontrolsüz davranılmasını sağlamak. D. Kızgınlığın ya da öfkenin yol açtığı duygusal ve fizyolojik tepkileri azaltmak. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Soru 9. Sürücüler yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? A. Hızını azaltmalı. B. Öndeki aracı geçmeli. C. En sol şeritten gitmeli. D. Dörtlü ikaz ışıklarını yakmalı.
Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Hızını azaltmalı. Soru 10. 1. Tescile bağlı araçların muayenelerini yapmak veya yaptırmak. 2. Trafik zabıtasının görev ve yetkileri saklı kalmak üzere araçların ağırlık ve boyut kontrollerini yapmak veya yaptırtmak ve denetlemek. Yukarıdaki görev ve yetkiler verilen kurumlardan hangisine aittir? A. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na. B. Karayolları Genel Müdürlüğü'ne. C. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne. D. İçişleri Bakanlığı'na. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı'na. Soru 11. Aşağıdakilerden hangisinin karayollarında geceleyin seyrederken yapılması yasaktır? A. Geçme sırasında öndeki aracın ışıkla uyarılması. B. Karşılaşmalarda uzun hüzmeli farların yakılması. C. Öndeki araç yakından izlenirken kısa hüzmeli farların yakılması. D. Sis ışıklarının sadece sis, kar ve şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu hallerde kullanılması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Karşılaşmalarda uzun hüzmeli farların yakılması yasaktır arkadaşlar. Kısa farların yakılması gerekmektedir. Soru 12. Şekildeki trafik tanzim işareti kamyona hangi anlamda gabari sınırlaması getirmektedir? A. Yükseklik, B. Uzunluk, C. Genişlik, D. Ağırlık. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Yükseklik. Soru 13. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında sürücünün asli kusurlu sayılacağı durumlardan biri değildir? A. Kurallara uygun olarak park etmiş araçlara çarpmak. B. Geçme yasağı olan yerlerden geçmek. C. Kavşaklarda geçiş önceliğine uymak. D. Arkadan çarpmak. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Kavşaklarda geçiş önceliğine uymak. Soru 14. Aşağıdakilerden hangisi göğüs ağrısı yaşayan kazazedeye yapılacak ilk yardım uygulamalarındandır? A. Yarı oturur pozisyon verilmesi. B. Egzersiz yapmasının sağlanması. C. Kullandığı ilaçları varsa almasının engellenmesi. D. Yaşam bulgularından sadece solunumun değerlendirilmesi.
Doğru cevabımız A şıkkı olacak. Yarı oturur pozisyon verilmesi. Soru 15. Yaralının taşınmasında ilk yardımcı kendi sağlığını riske sokmamalıdır. Gereksiz zorlama ve yaralanmalara engel olmak için kurallara uygun davranmalıdır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yaralının taşınması sırasında ilk yardımcının uyması gereken genel kurallardandır? A. Yaralıya uzak mesafede çalışması. B. Daha uzun ve kuvvetli kas gruplarını kullanması. C. Ani dönme ve bükülmeler yaparak yön değiştirmesi. D. Yaralıyı mümkün olduğunca çok hareket ettirmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Daha uzun ve kuvvetli kas gruplarını kullanması. Soru 16. Yağmurlu havada sileceklerin camı yeteri kadar temiz silememesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Havanın serin olması. B. Silecek lastiklerinin eskimesi. C. Cam suyu seviyesinin azalması. D. Silecek motorunun yavaş çalışması. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Silecek lastiklerinin eskimesi. Soru 17. Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli viraj yön levhası anlamındadır? <clears throat> Doğru cevabımız A şıkkıdır arkadaşlar. Soru 18. Aşağıdakilerden hangisi 4 zamanlı bir motorun çalışma zamanlarından biri değildir? A. İş zamanı. B. Marş zamanı. C. Emme zamanı. D. Sıkıştırma zamanı. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Marş zamanı. Soru 19. Karayolları Trafik Kanunu'na göre C1, C1E, C, CE, D1, D1E, D ve DE sınıfı sürücü belgeleri kaç yıl süreyle geçerlidir? A2, B5, C7, D10. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. 5 yıl süreyle geçerlidir.
Soru 20. Bebeklerde yapay solunumun uygulanmasıyla ilgili verilenlerden hangisi yanlıştır? A. İlk yardımcı ağzını bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştirir. B. Bebeğin göğsünü yükseltmeye yarayacak kadar her biri bir saniye süren iki solunum verilir. C. Ağız içi gözle kontrol edilerek havayolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa çıkartılır. D. Bebeğin solunum yapıp yapmadığı Heimlich manevrası kullanılarak 1 dakika süreyle kontrol edilir. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Heimlich manevrası kullanılarak 1 dakika süreyle kontrol edilir solunum yolu. Soru 21. Trafik adabı 1. Denetim ve ceza korkusuyla yazılı kurallara uymak. 2. Yazılı olmayan trafik içerisinde karşılıklı anlayış ve empati gerektiren davranışları oluşturmak ve bu davranışları alışkanlık haline getirmektir. Verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Öncüllerimiz verilmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Bir yanlış, ikinci öncülümüz doğru. Soru 22. Kalbi durmuş olan bir kazazede de aşağıdaki belirtilerden hangisi gözlenir? A. Göz bebeklerinin genişlemesi. B. Solunumun yüzeyselleşmesi. C. Kan basıncının artması. D. Nabzın yavaşlaması. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Göz bebeklerinin genişlemesi. Soru 23. Aşağıdakilerden hangisi trafikte sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? A. Kendi kendine kurallar koymak. B. Bencilce davranışlarda bulunmak. C. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak. D. Saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak. Soru 24. Sürücülerin kavşaklara yaklaşırken yerleşim yerleri dışında nokta nokta metre, yerleşim yerlerinde nokta nokta metre mesafe içinde ve kavşaklarda şerit değiştirmeleri yasaktır. Verilen cümlede boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangileri yazılmalıdır? Şıklarımız verilmiş arkadaşlar bize.
Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Birinci boşluğumuza 150, ikinci boşluğumuza da 30 gelecektir. Soru 25. Şekildeki kavşakta ileriye yeşil, sola kırmızı ve sağa yeşil oklu ışık yanmaktadır. Buna göre hangi numaralı şeritteki araçlar yollarına devam edebilir? A yalnız 2, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D 2 ve 3. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. 2 ve 3. Soru 26. Sola dönüş yapacak olan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Dar bir kaviste dönmesi. B. Döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi. C. Dönüşünü tamamladıktan sonra hızına uygun şeride girmesi. D. Kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermesi. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Dar bir kavisle dönmesi. Soru 27. 1. Uzun süreli bilinç kaybıdır. 2. Yutkunma, öksürük gibi reflekslerin ve dışarıdan gelen uyarılara karşı tepkinin azalması ya da yok olmasıyla ortaya çıkar. Yukarıdaki özellikleri verilen bilinç kaybı hali hangisidir? A. Şok, B. Koma, C. Bayılma, D. Baş dönmesi. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Koma. Soru 28. Aşağıdaki tehlikeli uyarı işaretlerinden hangisi yaklaşılmakta olan kavşağın kontrolsüz olduğunu belirtir? Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Soru 29. Aşağıdakilerden hangisinin her periyodik bakımda değiştirilmesi gerekir? A. Polen filtresinin, B. Fren hidroliğinin, C. Araç lastiklerinin, D. Soğutma suyunun. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Polen filtresinin. Soru 30. Aşağıdakilerden hangisi toplar damar kanamalarına ait bir özelliktir? A. Kesik kesik akan bir kanama olması. B. Kalp atımları ile uyumlu olarak akması. C. Koyu kırmızı renkteki kanın sürekli akması. D. Parlak ve açık kırmızı renkteki kanın fışkırır tarzda akması. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Koyu kırmızı renkteki kanın sürekli akması.
Soru 31. Motor yağının zamanında değiştirilmemesi aşağıdakilerden hangisine neden olur? A. Motorun verimli çalışmasına. B. Aracın daha yavaş gitmesine. C. Akünün daha çabuk bitmesine. D. Motordaki aşıntıların artmasına. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Motordaki aşıntıların artmasına. Soru 32. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Lastik basıncının düşük olduğunu. B. El freninin çekili olduğunu. C. Sis lambalarının yandığını. D. Fren balatalarının bittiğini. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Fren balatalarının bittiğini. Soru 33. Solunum yolu tıkanıklığı yaşayan bir kazazedenin konuşamadığını, nefes alamadığını, renginin morardığını ve acı çekerek ellerini boynuna götürdüğünü gözlemlediniz. Bu durumda aşağıdaki ilk yardım uygulamalarından hangisinin yapılması uygun olur? A. Üçgen bandaj uygulaması. B. Hemlik manevrası. C. Turnike uygulaması. D. Rentek manevrası. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Hemlik manevrasıdır. Soru 34. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir? A. Yavaşlama çizgisi. B. Taralı alana girilmez. C. Bölünmüş yol başlangıcı. D. Taralı alan içine park edilebilir. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Taralı alana girilmez. Soru 35. Gereksiz yere korna çalınması, egzoz susturucuların orijinalliğinin bozulması, araç camlarının açılarak yüksek sesle müzik dinlenmesi. Verilen davranışların yapılması aşağıdakilerden hangisine sebep olur? A. Yolculuğun huzurlu geçmesine. B. Yolculuk süresinin kısalmasına. C. Trafiğin hızlı akmasına. D. Gürültü kirliliğine. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır. Gürültü kirliliğine. Soru 36. Şekle göre hangi numaralı araçlar hatalı park edilmiştir? A. Yalnız 3, B 1 ve 2, C 1 ve 3, D hepsi.
Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. 1 ve 3 numaralı araçlar yanlış park etmiştir. Soru 37. Otoyolda 120 km/s hızla seyreden bir otomobil sürücüsü önündeki araçla arasında en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? A30, B40, C50, D60. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. 60. Soru 39, pardon arkadaşlar, soru 38. Aşağıdaki durumların hangisinde aracın kurallara uygun olarak durdurulması ve kontağın kapatılması gerekir? A. Gösterge panelinde cam rezistans lambasının yanması. B. Araçtan yanık kablo kokusunun gelmesi. C. Klimanın yeteri kadar serinletmemesi. D. Araç yakıtının azalması. Doğru cevabımız B şıkkı olacaktır arkadaşlar. Araçtan yanık kablo kokusunun gelmesi. Soru 39. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Şıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak arkadaşlar. Soru 40. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının topluma verdiği zararlardan biri değildir? A. Üretim ve refah kayıplarının yaşanması. B. Karayollarının zamanından önce yıpranması. C. Uzun vadeli kalkınmaya olumlu etki yapması. D. Açılan çok sayıda dava ile yargı sisteminde iş yükünün artması. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır arkadaşlar. Uzun vadeli kalkınmaya olumlu etki yapması. Soru 41. Böbrekler insan vücudundaki hangi sistemi oluşturan organlardandır? A. Sinir sistemi, B. Sindirim sistemi, C. Dolaşım sistemi, D. Boşaltım sistemi. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Boşaltım sistemi. Soru 42. Aşağıdakilerden hangisi araç güç aktarma organına aittir? A. Şaft, B. Alternatör, C. Marş motoru, D. Amortisör.
Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şaft. Soru 43. İlk yardımcı olarak bulunduğunuz güvenli olmayan olay yerinde kazazedelerden biri başında, boyunda ve sırtında ağrı olduğunu, bacaklarını hareket ettiremediğini söylüyor. Ayrıca kazazedenin burnundan ve kulağından kan geliyorsa bu kazazedeyi daha güvenli bir ortama nasıl taşırsınız? A. Baş boyun gövde ekseni bozulmadan düz pozisyonda sürükleyerek. B. Kazazedenin gövdesini sağ omzuna yerleştirip ağırlığı dizlere vererek. C. Omuzdan destek verip yürütmeye çalışarak. D. Kazazedeyi kucağa alıp ağırlığı yüklenerek. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. <coughs> Pardon arkadaşlar. Soru 44. Aşağıdaki trafik tanzim işaretlerinden hangisi taşıt trafiğine kapalı yol anlamındadır? Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Trafik psikologları yaşam tarzıyla araç kullanmanın ilişkili olduğunu belirtmektedirler. Diğer bir deyişle insan nasıl yaşarsa öyle araç kullanır. Trafik adabı açısından değerlendirmek gerekirse bir toplumdaki kişiler birbirlerine nasıl davranıyorlarsa birlikte yaşama yol yordamları neyse trafik ortamında da aynı adab içinde davranırlar. Buna göre stresle olumlu baş etme konusunda sorun yaşayan sürücülerin genel olarak trafikte hangi temel değere sahip olmadığı bilinir? A. Sabır, B. Öfke, C. Bencillik, D. İnatlaşma. Doğru cevabımız A şıkkı olacaktır arkadaşlar. Sabır. Soru 46. Aşağıda soru işaretiyle gösterilen ve hayat kurtarma zincirinin ikinci halkası olan uygulama hangisidir? A. İlaçla tedavi. B. Hasar tespiti. C. Temel yaşam desteği. D. Olay yeri değerlendirmesi. Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Temel yaşam desteği. Soru 47. Aşağıdakilerden hangisi araca binmeden önce yapılması gereken kontrollerdendir? A. Ayna ayarları. B. Yakıt seviyesi. C. Araç lastikleri. D. Koltuk ayarları.
Doğru cevabımız C şıkkıdır arkadaşlar. Araç lastikleri. Soru 48. 1. Aşırı sıvı kaybı. 2. Kalp ritim bozuklukları. 3. Başa şiddetli darbe alınması. Yukarıdaki durumların hangilerinde şok tablosu görülebilir? Şıklar öncüllerimiz vermiş arkadaşlar bizlere. Doğru cevabımız D şıkkı olacaktır arkadaşlar. Hepsi. Soru 49. Karlı havada zincir takmaya çalışan bir sürücünün sorununa bu konuda daha deneyimli ve becerikli diğer bir sürücünün çözüm bulması trafikte hangi temel değere sahip olunduğunu gösterir? A. Trafik kültüründe birbirini uyarma. B. Kendini eleştirme. C. Yardımlaşma. D. İnatlaşma. Doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Yardımlaşma. Soru 50. Seyir halindeki sürücünün yaptığı bir hatadan dolayı eliyle veya yüz ifadesiyle diğer sürücülerden özür dilemesi trafikte hangi üslubun kullanıldığına örnek olur? A. Bencilliğin, B. Beden dilinin, C. İnatlaşmanın, D. Tahammülsüzlüğün. Doğru cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Beden dilinin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videolarımız size faydalı oluyordur. Videomuzu burada bitirdikten sonra kaç tane doğru yaptığınızı yorum kısmından bizlere belirtirseniz memnun oluruz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz olursa yorum kısmından bizlere lütfen yazın arkadaşlar. Zaten yorumlarınıza cevap veriyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.